Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde ikinci video ile sizlerle beraberim. İlk videoda dolar üzerinde durduk. Dolar tarafında pazartesi günü yaşanabilecek senaryoları konuştuk. Onun üzerine çok yoğun bir şekilde istek oldu. Hocam altın tarafına da detaylı bir değinelim. Aynı şekilde video diye. Ben de yeni bir yayınla sizlerle beraber olmak istedim arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Elimden geldiğince sizlerle birlikte olmaya çalışıyorum. Umarım güzel günler, kazançlı günler bizlerle olur. Söylediklerim, anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi almak isteyen kardeşlerim tabii ki de giderler, ilgili firmalarla sözleşmesini yaparlar. Yatırımlarına yön verirler, belli şartları koyarlar, imzalarını atarlar. Bu şekilde kar zarar oranlarını belirlerler ve bir şekilde yollarına devam ederler. Ben sadece genel piyasa değerlendirmelerini yapıyorum, yorumlarımı yapıyorum, beklentilerimden bahsediyorum. Olur olmaz orası piyasaların belirleyeceği iş. Tabii ki piyasa kimseye acımadığı için zaman içerisinde söylediklerimiz acı da olsa başımıza geliyor ve gerçekleşiyor. Bazen değil, çok zaman maalesef diyerek konuşuyorum zaten. Özellikle dolar tarafında yükselmeye devam ediyor. Bir şekilde politikalar oturmadan politika değişikliklerine gidiliyor. Bu da tabii ki zarar etme olasılığını, dolar değer kazanmasını, T L'nin değer kaybetmesine sebep oluyor. Arkadaşlar o yüzden o konuları ayrı ayrı zaten detaylıca konuştuk. Biraz altın üzerinde durmak istiyorum. Altını değerlendirmek istiyorum. Altın tutanlar buraya dedim. Altın tutanlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Cumhurbaşkanının açıklaması var. Altınınızı bozdurun diyor. Altınları T L'ye çevirin diyor. Stopajı kaldırdı. Ne kadar talep olur bunu bilmiyorum. Daha, daha önce çünkü dolarlarınızı bozdurun, yastık altındakileri bozdurun dedikten sonra özellikle fiyatlar üç dört katladı. iki yüz iki yüz yirmi T L olan gram altın bugün sekiz yüz T L civarına dayandı. O yüzden insanların bozdurup da geleceğini ben pek zannetmiyorum. Ama hükümet nasıl bir politika, nasıl bir teşvik yoluna gidecek onu da yakından seyredeceğiz, yakından izleyeceğiz. Şu an biz küresel piyasalara bakalım. Altın onsu değerlendirmek istiyorum arkadaşlar her şeyden önce. Altın ons tarafında arkadaşlar burada bin yedi yüz altmış dört bölgesinden bir döndü. İki defa bu bölgede bakın arkadaşlar, döndükten sonra yeni bir yükseliş hareketi başlatması çok normal diye konuştuk. Ama bin sekiz yüz on beş bölgesinin uzun zamandan beri gelen trendin kırılım noktası olduğunu bahsettim. Bu bölgenin üzerinde burada bir Gördüğünüz gibi arkadaşlar fake hareket olarak tekrar düşüş yaşadı. Sonrasında baktığımız zaman bu bölgede ise yeniden toparlanmaya başladı. Yukarı yönlü döndü ve şu an yükselen trend olarak kısa vadede çizmiş olduğumuz trendin de üzerine çıktı. Hem bin sekiz yüz on beş bölgesinin hem de yükseliş trend çizgisinin üstüne çıktı. Burada gitmek isteyeceği ilk hedef bin sekiz yüz elli bölgesine agresif bir şekilde olacaktır. Yalnız pazartesi günden itibaren özellikle dünya piyasalarında ilk pozlar açılacak. Altın tarafına yatırım mı yapılacak yoksa altından çıkıp dolara mı dönüş var bakacağız ama arkadaşlar dolar tarafında özellikle A B D Merkez Bankası F E D faiz arttırana kadar altın onsta bir süre yükseliş hareketinin gelmesi çok normal olacaktır. Özellikle birkaç ay süren bir rally altın ons tarafında beklenir. Özellikle ben bekliyorum. Ama bu ralliye tabii ki A B D ve küresel piyasadaki oyunu oynatanlar acaba buna müsaade edecekler mi? Onu yakından izlememiz gerekiyor. Tuzaklarla dolu bir yolculuk olacak ama altın ons iki bin yirmi iki yılında hem zirvelerini görecek hem ani düşüşlerle çok güzel silkeleme hareketleri yapacaktır. iki bin yirmi iki altın için kritik öneme sahip bir yıl olarak karşımıza çıkıyor. Ama altın onsun daha son hareketini yapmadığını ben düşünüyorum. Özellikle altın onstan kritik, hızlı yükselişlere gebe, beklentisi yüksek olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama her zaman söylediğim bir nokta var ya arkadaşlar, bu bölgenin ne kadar üstünde tutmaya çalışacaklar, ne kadar üstünde tutarlar, orası tabii ki de bin sekiz yüz on beş bölgesinin üzerindeki kırılım netleşti. Yıl kapanışı yaptık, ay kapanışı yaptık, hafta kapanışı yaptık. Gerçekten güzel bir noktaya değindi, güzel bir noktada durduğunu ifade edebilirim arkadaşlar. Şu an için alıcı ve satıcıların birbiriyle yarıştığı, savaşı kimin kazanacağını özellikle hafta içerisinde daha net göreceğiz. Burada bu kırdığı çizgi alanla belki retest hareketi yapabilir ama bin sekiz yüz elli bölgesine giden bir trendi hızlı bir şekilde devam ettirirse altın ons söylemiş olduğum iki bin yirmi iki hareketini erkenden başlatacak ve F E D tarafında sıkılaşmaya giden politikaları uygulattırmak mecburiyetinde bırakabileceğini düşünüyorum. Dünya üzerinde özellikle koronavirüsle beraber omikron varyantlarında yayılması çok büyük tedirginlikler yarattığından bahsedebiliriz. Bazı arkadaşlara bunlar komik geliyor, kolay geliyor ama arkadaşlar piyasa okumak böyle bir şey. Piyasa bu veriler üzerine daha detaylı, daha net ve anlaşılır bir hal almış ve alacak olacaktır. Noktası virgülüne kadar sözlerimin her zaman arkasında olduğunu sürekli takipçilerim bilir zaten. Bir yılı geçkin süredir takip eden kardeşlerim beni anlar, bilir ne demek istediğimi, ne söylediğimi.
Lep demeden leblebi anlaşılır ya, aynen öyle. Altın onstaki bu yükseliş gram altına sirayet edecek mi? Elbette edecektir arkadaşlar. Gram altındaki yükseliş hareketinde özellikle baktığımız zaman yedi yüz elli yedi bölgesini çizmiştim arkadaşlar. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olursa önümüzdeki hafta daha sert yükselişlere gebe ve sekiz yüz otuz bölgesine kadar hızlı bir atak gelebilir diye konuşmuştuk. Özellikle pazartesiden sonra beklediğimiz bu bölge sekiz yüz otuz bölgesine sert hareketlerin gelmesidir. Bazı arkadaşlar diyecek ki hocam yani düşüşleri beklerken neden böyle oldu? Arkadaşlar tepki yükselişlerinden zaten bahsettik. Yükselişler devam edecek dedik. Altın ons destek verirse yükseliş bir nebze daha hızlanır ve özellikle zararda olan kardeşlerim satmasınlar. Aldıkları fiyata bile gelme ihtimali var. Yoksa bile çok çok yakınlarına mutlaka piyasa gelecektir diye defalarca demeç verdim. altı yüz seksen altında kalırsak beş yüzlü seviyeler gelecek dedik. beş yüz doksan altı, beş yüz doksan birli seviyelerden dönüş oldu. Yani bunların hepsini piyasa bize yaşattı, verdi. Telegram'dan ve Twitter'dan özellikle her akşam saat on dokuzdaki bültenlerimizi yakından takip eden kardeşlerim ne söylediğimi çok iyi anlıyorlar. Bazı arkadaşlar özellikle istiyorlar ki hemen her dediğimiz anında gerçekleşsin. Arkadaşlar böyle bir dünya yok. Bir günde iki günlük piyasa olsa bu iş böyle olmaz. Ne oldu abi? Binden düştü, beş yüze düştü, tekrar bin olsun. Öbürsü gün beş yüz, bin, herkes para kazansın. Bunu vermezler, bunu yedirmezler. Burada çok büyük tuzakların içine bulunabileceğimizi ben düşünüyorum. Özellikle sezdiğim an zaten sizlerle paylaşımlarımı yaparım, detaylıca konuşuruz. Burada ilk sezdiğim nokta özellikle enflasyon verileriyle dolarda bir tetik yükseliş gelirse altın ons tarafında desteğiyle sekiz yüz otuz bölgesine çok hızlı bir şekilde ulaşmasını bekleriz pazartesi itibariyle. Sonrasında ne olacak? İşte dolara müdahale gelirse o zaman işler değişir. O zaman fiyatlamalar çok farklı noktalara gidecektir. Altın onsun yükselişiyle dolar da küreselde biraz olsun silkeleme yapmaya başlarsa, değerler düşmeye başlarsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de müdahalesiyle beraber dolarda geri çekilme, gram altında geri çekilmeyi başlatacaktır. Ama geri çekilmenin derinliği ne kadar olur onu dereyi görmeden paçayı sıvamak erkendir. Çünkü her söylediğim sözü insanlar yarın sabah gerçekleşecek gibi algıladığı için kusura bakmayın arkadaşlar, net fiyatlar vermeme rağmen bazı noktalarda vermek istemiyorum. Çünkü insanlar olayı çok farklı noktalara çekiyorlar. Bu gerçekten doğru bir hareket, doğru bir hamle değil ama maalesef bazı insanları anlamak da kolay değil. Sizlerin beni anladığını düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır beraberiz, aylardır iki bin yirminin son çeyreğinden bu yana beraberiz. Yayınlarımız devam ediyor. Birbirimizi dinliyor ve anlıyoruz arkadaşlar. Altın tutanlar için hazırladığım bu özel yayın Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Burada yedi yüz elli yedi kritik noktasını çizdim. yedi yüz elli yedi bölgesi destek bölgesi olarak çalışacaktır. yedi yüz elli yedi bölgesinin üzerinde sekiz yüz otuz noktasına bu hafta atakların gelmesi çok normal. yüzde yüz gelir mi? Hayır. Ama beklenti bu yönde arkadaşlar. Çünkü enflasyon verileri doların yükselmesine bir tetik haber akışı olabilir. Altın onsta da bir nebze hareket yukarı devam ederse bu bölgeler çok rahat görülür. Sonrasında tekrar aşağı yönlü hareketlerin gelmesi muhtemel bir senaryo olabilir diyorum. Arkadaşlar yüksekten almak insanların elinde kalmasına sebep oluyor malın. Bu yüzden dolayı parçalı alım, parçalı satım, kar alırken de parçalı kar alın. Aşağıdan almaya çalışırken de altı yüz seksene mi geldi? Bir miktar alım yap. altı yüz yirmiye mi geldi? Bir miktar daha alım yap. Ve yükseldi mi? Bak o hareketi yapan arkadaşlar şu an kar yazıyor. Ve fiyatlar özellikle sekiz yüz üzerine çıkmaya başlayınca kar almaya başlayan arkadaşlar her zaman kar ettiklerini yine anlayacak, yine göreceklerdir. Fiyatlar yükselmeyecek mi? Elbette yükselecek ama arkadaşlar üç günlük beş günlükte bu hareketler biraz garip geliyor bana. Neden garip geliyor? Çünkü daha iki hafta önce bin liradaki altını düşürdün sen beş yüzlü seviyelere, beş yüz doksan birlere. E bugün tekrar bin lirayı bulursa yarın tekrar mı beş yüze düşüreceksin? E böyle harca harca nereye kadar gidecek? Cidden kritik durum, büyük olaylar dönüyor, büyük olaylar yaşanıyor. Eninde sonunda videolarımızın ne derece haklı olduğu ortaya çıkacaktır, çıkmaya devam edecektir. Her doğru bir gün mutlaka ortaya çıkar diyorum arkadaşlar. Klişeleşmiş bir sosyal medya sözüyle sizlere veda etmek istiyorum. İyi ki varsınız, hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.